Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte J B L E elli B T e, kulaklığımızın detaylı incelemesi ve aynı zamanda sol hoparlörünün arıza onarımını e, birlikte yapacağız. Şöyle ki, e, önce şunu göstereyim arkadaşlar. Cihaz nasıl açılıyor, nasıl kapanıyor bilmeyen arkadaşlar olabilir. Bir kere bastığınızda açılır ve kırmızı ışık yanıp söndüğünde bu Bluetooth'a bağlanmaya hazır anlamına gelir. Kapatmak için bir kere basıp bırakın, kendiliğinden kapanacaktır. Bu cihazımızın sol hoparlörü arızalı. Sağdan ses geliyor. Bu arada şöyle katlanıyor bu cihaz, şu şekilde. Aynı zamanda şöyle de katlanıyor içe doğru. Ses ayar tuşumuz cihaz üzerinde, durdurma ee, ve bu da gürültü engelleyici sanırım. Mesela pedimiz yırtıldı. Pedi nasıl sökeriz buradan? Nasıl değiştiririz onu da görelim. Arkadaşlar şöyle parmağınızı koyalım. J B L beş yüz B T'lerde de olduğu gibi bu cihazda da aynı. Şöyle sıyrılıyor. Hatta dilerseniz bunu yıkayabilirsiniz. İçinde bir sünger var. Süngere sıyırabilirsiniz. Evet. Bunun ped sökümü bu şekilde basit arkadaşlar. Takarken de şu, şuraya dikkat ediyorsunuz. Bakın şurada bir çıkıntı var. Evet, şurada. Tek bir tane çıkıntı var zaten bunun üzerinde. Şu plastiğin bir parçasını şöyle o çıkıntıdan içeri koyduktan sonra şöyle yuvarlayın arkadaşlar. Yavaş yavaş yerine oturacaktır. Evet. Bu arada dışarıdaki seslerden dolayı özür dilerim. Evet, bu şekilde taktık pedimizi. Şimdi cihazın sökümüne başlayalım. Sol tarafı nasıl sökeceğiz onu görelim. Arkadaşlar normalde hoparlörün arızalı olmasının iki sebebi olabilir. Birincisi kapak üstü dediğimiz şuradaki dört vidayı söktüğünüzde buraya ulaşacaksınız. Bu hoparlörden kopmuş olabilir. Ama bu düşük ihtimal, çünkü burada ayarlanıp kablo biraz pay bırakılıyor. Bunun kopması da biraz e, imkansız gibi bir şey diyelim. Bir diğer sorun ise kablonun bu taraftan, yani şuradan iç kısımdan, şuradan e, bu içerideki kart üzerinden kopmuş olmasından kaynaklı olabilir. Ya da bu e, evet aynen kopmuş olabilir. Bu da bu arada şarj soketimiz arkadaşlar. Çok basit şarj soketinin değişimi. Şöyle iki tane vidasını söküp bunu komple değiştirebilirsiniz. Eğer cihazınız şarj almıyorsa muhtemelen soketiniz çıkmış olabilir. Soketi de yerine takarak sorunu giderebilirsiniz. Gelin sizlerle birlikte bu E, iş, söküm işlemini yapalım. Şöyle ki buradaki vidaları sökerseniz şöyle bu cihazı buradan ikiye ayırmış olacaksınız. Bizim işimiz şu anda burayla değil, tamamen bu kapağın çıkarılmasında. Onu da şöyle bir spatula yardımıyla şu arka kısımdan arkadaşlar içeriye doğru. Burada çünkü iki tane diş var. Yavaşça sıyıracaksınız arkadaşlar şöyle. Evet, bir dişten sıyırdım. Aynı şekilde tam karşı tarafa olmak kaydıyla bakın şurada küçük nokta delik gibi bir şey var. Dişler burada yer alıyor arkadaşlar. Buraya da aynı işlemi uyguladığımızda burayı sökmüş oldunuz. Bakın. Şu anda bu kart üzerinde e, hoparlörümüzün kopmuş olduğunu görüyoruz. Muhtemelen bir tanesi kopuktu. Ben sökerken diğerini de koparmış oldum. Şimdi bu hoparlörün tamirini şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu biraz içeri doğru çekerek, evet çektik. Çektik bunu içeri doğru. Artı eksi zaten kart üzerinde yer alıyor. Artı eksi olmak kaydıyla şöyle şurada yakın göstereyim. Hatta söktüğümüz diğer karttan direkt gösterelim. Kartı nereye koyduk? Evet, kart şu anda burada değil. Şöyle yakından göstereyim ben size arkadaşlar. Eksi siyah olan en başa, kırmızı ise hemen yanına. Lehimleme işlemi yapacağız. Kartımız burada bu arada, evet buldum. Şöyle yakından göstereyim. Şurada en başta eksi artı şeklinde devam ediyor. Biraz lehim kullanırsak evet. Lehimleme işlemi bu kadardı arkadaşlar. Takarken de şöyle şuraya dikkat edelim. Bakın bu şarj soketi. Şurada bir boşluk var zaten. Oraya denk getirip şöyle denk getirdikten sonra Bu tarafı taktım. Bunun takması biraz zor. Evet, biraz kuvvet uyguladık arkadaşlar. Pedimizi takarken de şöyle yapıyoruz. Evet. Şu anda çalışıyor ama bunu test edemiyorum. Çünkü başka telefon, başka bir cihazım yok. Ee, zaten kablo kopmuştu. J B L E B T kulaklığımızın tek tarafı çalışmıyor sorununu bu şekilde e, onarmış olduk. E, videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.